Evet, Hayata Dair programıyla tekrardan merhabalar. Bugünkü konuğumuz Sayın Coldwell Banker Maximum Direktörü Aylin Pelin Onar bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökçe Hanımcığım. Çok teşekkür ederim. Yine sizi görmek çok güzel, çok keyifli. Bunun için de tekrar minnettarım size.
Çok teşekkür ediyorum ben öncelikle. Ben izleyicilerimize buradan da söylemek istiyorum. Çok özel ve çok güzel bir mülkü gezdik sizinle birlikte.
Doğru.
Programımızın arasında mülkümüzü vereceğiz.
Evet.
Ben öncelikle bizler gayet iyi biliyoruz. Aslında bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dışına çıktığımız zaman da Türkiye ve diğer ülkelerde de çok tanınan bir simasınız. Her yerde reklamlarınız demeyeyim yanlış olur ama bu her yerde çok güzel haberleriniz var ve çok güzel de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni temsil ediyorsunuz.
Evet, Kuzey Kıbrıs'ta çok güzel şeyler oluyor, doğrudur.
Evet.
Biz de bunu global ayakta, yurt dışında duyurabildiğimiz için çok memnunuz.
Hı hı.
Belki biraz kısaca kendimden yine de bahsedeyim sizinle.
Çok sevinirim, evet.
Zaten uzun uzadıya konuştuk ama tanıtmak adına Coldwell Banker Maximum'un direktörüyüm. Aynı zamanda uluslararası lüks konut eğitmeniyim.
Hı hı.
20 seneye artık devirdik gayrimenkul sektöründe, emlak pazarlama uzmanlığında ve oldukça başarılı bir şirketin de direktörlüğünü yönetiyorum şu anda.
Evet.
Dediğiniz gibi ofisimiz sadece Kuzey Kıbrıs'ta değil, Türkiye'de, Avrupa'da, Amerika'da birçok ilke imza atan öncü şirketlerden bir tanesi.
Evet.
Özellikle bu emlak pazarlamacılığı konusunda pek çok yeniliğe de imza attık.
Hı hı.
Çok mutluyuz, gururluyuz bu anlamda. Bunu da dile getirtebildiğim için burada çok teşekkür ederim size.
Süper. Süper. Biz zaten geldiğimizde yerinizde ziyaret ettik.
Evet,
Elemanlarınızla, çalışma arkadaşlarınızla teker teker olmasa bile çünkü çok fazla yoğunsunuz. Sahada olan arkadaşlarımızın dışındakilerle kısa kısa da olsa röportajlarımız oldu.
evet, evet, evet. Çok doğru.
Hepsi kendi alanlarında, hepsi profesyonel ve farklı farklı ülkelerden ya da şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin farklı yerlerinden gelenler, Kıbrıs'ın yerlisi olanlar, çok başarılı bir ekibiniz var.
Evet.
Bu başarı çok başarılı bir ekipten mi geliyor acaba? Yoksa gerçekten orada da gördüğüm gibi inanılmaz birbirinize bağlı ve iş bölümünüzü çok güzel bir şekilde, koordineli bir şekilde yürütüyorsunuz. Bence çok önemli bir şey. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii kurumsal bir şirketin parçasıyız.
Hı hı.
Uluslararası platformda pek çok network'ün içinde bulunma şansımız var. Bu bizim şirketimizi besleyen etmenlerden bir tanesi. Çünkü eğitim, organizasyon vesaire bunlar hepsi ekibimizi oldukça güçlendiriyor.
Hı hı.
Fakat tecrübeli olabilmek, sektörde sektör bilgisine hakim olmak, Başarıyı elde ederken başarıyı diğerleriyle beraber paylaşıp bunu büyütmek çok önemli bir ortak sonucu yarattı. Ve her birinden değerli uzman, işine çok hakim, iyi profesyoneller oluşturdu ekibimizde.
Hı hı.
Dediğiniz gibi İngiltere'den, Türkiye'den, İran'dan, farklı ülkelerden pek çok çalışanımız var.
Evet. İran'dan da var. Evet. Hemşerimiz de var.
Evet, İzmirliler fazlasıyla var, çok doğru.
Evet. Bu arada İzmirliyiz.
<laughs> Evet, İzmirliler fazlasıyla var.
<laughs> Onu da bastırayım dedim.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu çok özel bir ortam yarattı bizler için. Çünkü farklı bilinçte, farklı kültürde ve eğitimde, farklı bilgi donanıma sahip bu kişilerin bir araya gelmesinden özellikleri ve yeteneklerine göre müthiş bir sinerji çıktı.
Hı hı.
Bu sinerjiyle beraber de ekibimiz çok hayallerin ötesinde, sınırların ötesinde birçok şeye de imza attı.
Çok doğru. Evet.
İşte Jaguar'ın bize resmi sponsor olması gibi. Dünyada ilk kez bir Türk kadını olarak hem Kuzey Kıbrıs'ı hem Türkiye'yi temsil eden konuşmacı, panelist olmam gibi.
Konuşmacı. Evet.
Evet.
Süper.
Bunun gibi pek çok şeyi sayabilirim. Yani ekibimiz de tabii ki bu özel platformlarda yer alıyor, bizimle beraber büyüyor, gelişiyor ve tabii ki biz şuna inanıyoruz.
Hı hı.
Paylaşarak büyümek çok daha büyük bir güç yaratıyor. O yüzden hani biz manevi sonuçlara daha çok değer verdiğimiz için de olabilir. Çünkü maddiyat öncelik değil, o bir sonuç. Ama öncelikler çok farklı.
Evet ve her zaman da söylediğim para her zaman kazanılır ama güven çok zor kazanılıyor.
Evet, evet. Evet ve uzun yıllar yapıyoruz bu işi.
Bu meslekte de evet.
Uzun yıllar. Yani ömür boyu bir iş gerçekleştiriyoruz. Kendi ailelerimiz bu işi yapabiliyor, çocuklarımız, akrabalarımız. Siz işinizi çok sevdiğiniz zaman bir bakmışsınız eşiniz, kardeşiniz, en yakın arkadaşınız.
Evet.
Çevrenizdekiler zaten sizi desteklemeye ve katılmaya başlıyor. Ekibimizdeki enteresanlık şurada. %80'i bizim müşterilerimizden oluşuyor esasen. Bizden gayrimenkul alan veya satan. Bu vesileyle bir araya geldiğimiz kişilerden oluşuyor ve birçoğu bizimle beraber ev sahibi oldu ya da mülklerini sattı. En sonunda da bizim takım arkadaşımız oldu.
Çok güzel bir ekibiniz var. Buradan da kendilerine selamlar gönderelim gerçekten hepsine.
Evet, çok selamlar, sevgiler.
Şimdi ayrıyeten şöyle bir şey soracağım. Dünya üzerinde baktığımız zaman bizim ülkemizde çok güzel konutlarımız var.
Evet,
Lüks konutlarımız da var.
kesinlikle.
Alım gücü olarak orta derece desem yanlış olur mu çok emin değilim ama yine de bir sınıfımız var. Yani 1, 2, 3 diye sınıflandırdığımız zaman hepsinin kendi bütçelerine göre uygun, temiz ve güzel evler bulabiliyoruz. Yurt dışına dönüp baktığınız zaman ya da aslında sınır komşumuz çok yakında.
Çok doğru.
Buradaki evlerle kıyasladığımız zaman afaki rakamlar var aramızda aslında. Buradaki fiyatlarla ilgili birazcık emlak sektörünü elinde tutan bir insan olarak bize birazcık bir şeyler söylerseniz çok seviniriz.
Tabii. <laughs> Estağfurullah. Tabii yakın coğrafyadan örneklendirirsek zaten minimum 3-4 misli fiyatlarla benzer bir mülkü alabilirsiniz.
Hı hı.
Benzer diyorum, hatta çok iyi koşullarda çok daha iyi donanımlı, daha iyi manzaralı özelliklere sahip bir konutu Burada dörtte bir fiyatını almanız mümkün.
Hı hı.
Ama dünya geneliyle zaten kıyasladığınızda çok çok nitelikli artık konutlar üretiyoruz. Bizler her zaman nitelikli alıcı acaba nasıl gelir?
Evet.
İşte nitelikli yatırımcı ülkemize yatırım yapar mı endişesiyle konut üretirken aslında alıcının tercihi kendisine rahatlık verecek, fayda sağlayacak veya birazcık daha fazla ekstra olanaklar sunacak mülkler edinmekle alakalı.
Evet. Hı hı.
Eğer biz bu nitelikleri arttırırsak zaten çok farklı bütçelerde, çok farklı alım olanaklarına sahip farklı profillerde zaten yatırımcı da veya aileler, konaklamak isteyenler, yaşamak isteyenler zaten geliyorlar. Şimdi son 5 yıllık, 10 yıllık evreyi alırsak zaten artık konutlar çok nitelikli üretiliyor.
Hı hı.
Sosyal donatıları, çevresi, sağlanan altyapılar, imkanlar, hizmetler, konutların içerisindeki bütün donanımlar fayda ve rahatlık odaklı olduğu için tüketici de daha fazla ödemeye razı. Ama biz daha fazla derken bir yanılgı olmasın.
Evet.
Denize çok yakın konumda, içerisinde açık kapalı yüzme havuzu, farklı donatıları olan çok özel mülkleri 50 bin sterlinden başlayan fiyatlarla satabiliyorken, Türkiye'de dahil olmak üzere benzer mülkleri en az 300-400 bin dolarlardan başlayacak şekilde fiyatlar alabilirler.
Hı hı. Çok doğru.
Yani biraz sterlin veya dolardan bahsediyorum çünkü biz döviz cinsinden mülk satıyoruz. Tabii mülkleri daha da özel kılan hiçbir zaman değerinin geriye düşmemesi. Çünkü
En önemli nokta da bu. Ben buradaki Türkiye'den gelecek olan yatırımcıları da çevremizdeki insanları da ben her zaman söylüyorum.
evet, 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 evet.
1 milyon param varsa ben bu parayla burada bir mülk aldığım zaman 1 milyonun orası istediği kadar fayda çıkarmasın, kar elde etmesin ama ben zaten TL bazında paramı bankada tutup burada sterlin zaten 2 sene sonra TL bazında sterlinle daha fazla zaten kar elde etmiş oluyorum. Yani demek değil ki 50 bin aldım, 55 bini satamıyorum, ben bu evi işte kar yapmadım. Zaten döviz cinsinde kar yapıyoruz. Biz burada birazcık da bunları da düşünmek gerekir.
Kesinlikle. Şimdi şöyle mesela örnek vereyim, en azından rakamsal örnekler vereyim.
Evet.
Bundan 5 yıl önce sterlin 4 lira civarındaydı.
Hı hı.
Bugün sterlin 12 lira. Biz dövizle alıp sattığımız için mesela 100 bin sterline bir mülk yatırımı yaptığımızı düşünelim.
Evet.
Onun kendisinin katma değerini zaman içerisinde üzerine koyduğu artı değeri ayrı tutacağız. Şimdi ilk örneklendireceğimiz şey döviz kurları üzerinden gidersek.
Evet. Aynen öyle.
Bu 400 bin liralık mülk 5 senenin sonunda 1 milyon 200 bin liralık bir değere ulaşmış vaziyette.
O 200 bin.
Fakat her yıl mülklerin ada ülkesi olmamızdan dolayı belirli kısıtlamalardan ötürü Yapılan yatırımlar, gelen yerleşimciler veya artan nitelikli istihdamdan ötürü konut talebi artıyor biliyorsunuz.
Evet.
Bununla ilgili de fazlasıyla bir talep oluştuğu için fiyatlar ortalama %10-15 civarında her yıl zaten üzerine ekliyor. Biz şimdi 2015'e geri dönelim. Yuvarlak konuşuyorum. Zaten 2015'te aldığınız mülk ortalama %10 değer artışından %50'lik otomatikman bir artışa gelmiş.
Doğru.
Yani siz zaten hem mülkünüzden, döviz cinsinden kazanıyorsunuz. Bir de bizdeki doğal koşullardan veya ekonomik koşullardan veya o talepten dolayı oluşan artı bir de üzerine değer ekliyorsunuz. Bu nedenle her zaman bir kazan kazan modeli var.
Evet.
Akılcı ve güzel yatırımlar.
En sevdiğim laftır win-win.
Evet.
Çok severim ben de o lafı.
<laughs> Win-win kesinlikle kazan kazan çünkü en önemli şey yatırımlarımızı doğru yere yönlendirmek ve en güvenilir yatırım aracı gayrimenkul her zaman dünyanın her tarafında ve arsa her zaman çok kıymetli.
<laughs> Evet. Çok doğru.
Bir de ada ülkesindeyiz.
Evet.
Sınırlı bizlerde doğayı koruma kanunları var, çeşitli koruma kapsamı altında olduğu için mülk her yerde üretilemiyor zaten. Kısıtlamalar oluyor.
Değerli yerlerden alınan arsaların geri dönüşü çok.
Ve kesinlikle bir de bu kısıtlı imarlardan dolayı da mülkün artan doğal bir değeri var zaten. O yüzden Kuzey Kıbrıs'ta yatırım yapıp da kaybeden şu ana kadar bizim herhangi bir yatırımcımızı görmedim şu ana kadar.
Evet. Ben de duymadım. <laughs> Siz de görmediniz.
<laughs> Hiç hiç.
Ben de hiç duymadım gerçekten. Bir de inanılmaz derecede bizim kira getirilerimiz de çok fazla. Türkiye ile biz bazen konuşuyoruz Türkiye'deki arkadaşlarımızla.
Çok.
Onların elindeki mallara aldıkları kiralar onda biri etmiyor burasıyla.
Ne yazık ki.
Çok üzgün olarak evet.
Şimdi her ülkede toprak değer kazanıyor ve inşaat maliyetleri artıyor.
Evet.
Pandemiyle beraber maliyetler daha da arttı. Çünkü üretimde, arzda ciddi bir problem vardı. Şimdi böyle olunca konutların fiyatları arttı, kiralarda da hatta gözle görülür bir artış olmasına rağmen Türkiye'de bir mülkün kendisinin amortisman süresi çok uzun.
Evet.
Çünkü toprak çok fazla.
Çok uzun. 20-25 var mı?
Daha bile fazlaya çıkan yerler var. Yani şöyle söyleyeyim, 20 ila 50 yıl arasında değişiyor muhitine göre.
Torunumuza anca. Hı hı.
Ama Kuzey Kıbrıs'ta uzun yıllardır bu işi yapan birisi olarak bizim gördüğümüz değerlerde hiçbir zaman 10-12 yılın zaten altına düşmedi. Üstüne de çıkmadı. Hep 10-12 yılda amorti edecek bir sistemsel şey oluşmuş durumda ve döviz cinsinden yine. Yani 1000 liranın karşılığı döviz artışıyla beraber 1200 lira olduğunda biz kira konutlarımızdaki kira bedellerini hiçbir zaman geriye dönük bir şekilde düşürmek durumunda kalmadık.
Hı hı.
Pandemi de istisnai bir dönemin haricinde.
Tabii ki. Aslında istisnai bir durum dediğimizde çok da fazla geriye de gitmedik diye düşünüyorum.
Gitmedi, gitmedi, gitmedi.
Yine aynı. Çünkü en önemli noktamız da biz hem turizm ülkesiyiz hem de öğrencilerimiz çok fazla.
Evet, evet, evet.
Bu öğrencilerimiz sadece geçen sene bir 6 aylık bir dönemdi galiba bu dönemi kapsayan ki çoğu da gitmek istemediler ülkesine.
Giden kısım Türkiye'liydi. Geri kalanları zaten burada kaldı. Çok az bir süre aslında evleri kaldıysa boş kalmıştır ki onu da çok ihtimal vermiyorum açıkçası.
Uçuşlar kısıtlandığı için belli olanaklar kısıtlanınca geliş gidişlerde zorluk oldu ama zaten şimdi bu aslında belli bir süreç dediğiniz gibi.
Evet.
Şimdi o açıldı ve tekrar talep çok ciddi anlamda canlanmış durumda.
Hı hı.
Kiralık konutlarda veya satın alınan satılan mülklerde ciddi bir hareketlilik var. Çünkü aslında işte en basiti daha önce de konuştuğumuz gibi barınma bir ihtiyaç. Bu ihtiyaçları nereye kadar erteleyebiliriz? Şimdi evlilikler oluyor, ayrılıklar oluyor. Gayrimenkul böyle bir meslek zaten.
Evet.
Çocuğunuz büyüyor, işte evlenecek diye yeni bir konut almanız gerekebiliyor veya bir bebek dünyaya geliyor, aile evini büyütmeye karar veriyor.
Çok doğru. Yer değiştirme ki bu pandemi döneminde de daha çok bizim şeyler ortaya çıktı artık. Şehir içinde apartman dairelerinde oturmak istemeyip de kendi bütçelerine uygun ya da bir 10 bin sterlin 15 bin sterlin üzerine koyup evlerinin böyle yer evlerine geçme isteği doğdu insanlara, böyle daha evlerinde vakit geçirebilecekleri.
Aynen. Aslında konut sahibi olmanın değeri ön plana çıktı. Çünkü kendi mülküne sahip olanlar çok şanslılardı.
Evet, çok doğru.
Kirada olanlar keşke konut sahibi olsaydık, keşke bunu ertelemeyip daha önceden mülk satın alsaydık diye çok geldiler bize.
Evet,
Çünkü daha ulaşılabilir rakamlarda, dövizin daha iyi olduğu zamanlarda mülk edinmek tabii ki daha kolaydı. Şimdi zaman geçtikçe mülkiyet daha da pahalılaşacak ve daha da zorlaşacak. O yüzden bana hep soruyorlar fırsat ne zaman? Fırsat şu an. Şu anda eğer biraz kendinizi zorlama, mülk satın alma imkanınız varsa ertelemek çok yanlış. Çünkü pandemiyle beraber çeşitli ödeme planları çıktı, takaslar, vadelendirmeler, bu her dönem bir fırsat demek aslında.
evet,
Çünkü pandemide farklı bir fırsat doğuyor veya bankalar kredileri düşürdüğü zaman farklı bir fırsat doğuyor.
evet.
Döviz zaten bizde geriye gitmiyor farklı ekonomik parametrelerden dolayı. Bu nedenle erteleyemiyoruz ihtiyaçlarımızı.
Aynen öyle. Doğru.
Barınma en temel ihtiyaç, gıda gibi.
Şimdi evet, gıda ve barınma en önemlisi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü insan ne boğazına dur diyebilir ne de üstünde kapalı bir çatı olmadan yaşayabilir.
Tabii, tabii. Kesinlikle.
İkisi de en büyük ihtiyaçlardan bir tanesi.
Çok doğru.
Şimdi peki böyle programımızın bugün sonlarına geleceğiz. Niçin? Çünkü sizinle yaptığımız çok özel röportajlarımız var. Çok güzel bir evimiz var.
Evet.
Onları izleyeceğiz. Daha sonra röportajlarımızı da izleyeceğiz birlikte. Siz ekranlarınızdan izlerken biz de buradan izleyeceğiz bunları tekrardan. Son olarak size şunu sormak isterim Aylin Hanımcığım. Peki bizim yatırımcılarımız, şu anda bizi izleyen yatırımcılar, Kıbrıs ya da Türkiye ya da yurt dışında nerelere yatırım yapmalılardır diye bir soru sorsam acaba yanlış olur mu?
Hiç yanlış olmaz çünkü yatırım doğru yönlendirildiği zaman kazandıran bir şey oluyor.
Hı hı.
O nedenle bizim tabii ki çok daha iyi kazandırabilecek, gelecek vaat eden önemli yatırım ve cazibe merkezleri var. Bunlardan bir tanesi her zaman olduğu gibi yıllardır değer kaybetmeyen Girne.
Girne'de çok ciddi yatırımlar, hareketlilik var. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi okullar, üniversiteler, kolejler, hastaneler ve 5 yıldızlı oteller. Çok dinamik, çok ilginç bir nüfusa sahip. Sürekli hareketli ve çok da fazlasıyla ekonomiyi de hareketlendiren bir cazibe merkezi.
Evet. Hı hı, hı hı. Ne tarafa doğru? Doğusu, batısı mı? Yani ben çok bunları merak ediyorum. Neden insanlar şimdi gelecek olan yatırımcılar şunu düşünüyorlar. Ne tarafta daha çok bize uygun? Mesela bir Türkiye'li, Türkiye'den Türkiye'li demeyeyim ayrıştırma oluyor da <laughs> Türkiye'den gelen yatırımcılarımız için tüm yatırımcı, evet.
Tüm yatırımcılar için aslında geçerli. Türkiye'den, farklı ülkelerden, çünkü İskandinavya'dan, Rusya'dan, Kazakistan'dan, her yerden.
Biraz daha onların hani şeyleri farklı ya mesela istek ve arzuları böyle Esentepe, İskele böyle daha böyle
Onlar da evet işte ama bunlar yatırımı yönlendiren biliyorsunuz şeyler, yani bu İskandinavların veya işte farklı ülkelerden gelenlerin talebinden dolayı mesela Girne'nin özellikle doğu kısmında çok ciddi bir hareketlilik var.
evet, evet. Hı hı. Evet, çok.
Arsa arazilerde çok ciddi bir talep var ve taleple beraber rakamsal olarak minimum %30, 40 hatta %100'lere varan artışlar var. Ama şu anlama gelmesin. Bu artışlar duracak mı? Yani daha fazla talep olmayabilir gibi gelmesin. Çünkü ada ülkesiyiz.
Hı hı.
Üretim çok kısıtlı.
Çok.
Talep var ama üretim yapacak yerler son derece kısıtlanmış vaziyette. Bu nedenle toprak her zaman kazandırıyor. Girne'nin merkezinde alsanız da kazandırır. Çünkü orada da farklı bir talep var. Örneğin lüks konut talebi var.
Evet.
Artık çünkü insanlar kendi o beklentilerinden dolayı pandemide daha rahat yaşam koşullarını istediği için biraz daha böyle ileriye götürerek daha geniş arsalar, daha geniş metrekareler, kendi işte özel yüzme havuzu, kapalı spor salonu, hobi bahçeleri veya başka özel alan yaratabileceği şeylerden dolayı talebini lüks konuta da kaydırdı ve şu anda lüks konut tüketicisi fazlasıyla piyasada var ve onların çoğu aslında Girne merkeze daha yakın konumları talep ediyor ve arsanın değeri yine artıyor.
Evet. Havuzu. Çok doğru.
Dolayısıyla konutların da değeri artıyor çünkü maliyetler artıyor.
Evet. Çok doğru.
Girne her zaman cazibe merkezi. Çünkü yatırımlar hız kesmeden her zaman devam etti. Dediğim gibi yeni oteller yapılıyor. Bu birçok kolej, üniversitenin varlığı, hastane, yollar vesaire derken Girne buranın aslında turizmin de can damarı diyebiliriz.
Hepsi, hepsi. Evet.
Tabii başka bölgeler de var. Çünkü Kuzey Kıbrıs ada ülkesi olduğu için nereye yatırım yaparsanız tarımsal arsa arazi de çok kazandıran bir yatırım aracı. Çünkü Türkiye'den bağlanan su projesiyle beraber toprak daha ön plana çıktı.
Evet.
Pandemiyle de tarımsal üretimin de değeri daha çok anlaşıldı. Tarımsal arsa arazilere yatırım yapanlar her zaman çok kazanacak ve şu anda Kuzey Kıbrıs'ta Bir dönümü 1000-2000 sterlinlere alınabilecek arsa araziler mevcut tarımsal anlamda ve çok da ciddi ileriye dönük katlayacak fiyatları.
Beklenebilecek bir tarih var mıdır? Yani ben bunu hep sorarım. Tarımsal arazilerde biraz daha diğerlerine göre daha bir farklıdır ya. Hani bunun var mıdır mesela tarımsal arazi için kafanızdan geçen işte 5 yıl sonra bir değer kazanır burası tarımsal olarak bir gibi.
Kendi tecrübeme göre ve piyasadaki bu uzun yıllardır yaptığımız araştırmalara göre diyebilirim ki her sene zaten minimum üzerine %20-25 oranında koydu bu arazilerde zaten.
Hı hı hı. Hı.
Çünkü toprak dediğim gibi kısıtlı. Zaten üretim yapabileceğiniz, bunu yapabileceğiniz yerler de kısıtlı. O yüzden bizde her şey o kadar böyle aslında sınırlı ki bir sonsuz seçeneklerimiz varmış gibi düşünüyoruz. Arsa arazi yatırımında tarımsal arazinin can damarı su. Suyun olduğu yerde veya seracılıkla alakalı bir şey yapılırsa hatta şu andan itibaren yine kazandırmaya başlar.
Evet,
Çünkü talep var ve meyve sebze üretimi çok ciddi biliyorsunuz talep görüyor ve fiyatlar korkunç artıyor ama üretim bir ihtiyaç zaten, yani gıda üretimi.
evet, evet,
O nedenle bunu destekleyici bir şey esasen. Yani aslında bizim konuştuğumuz her temel ihtiyaç gayrimenkulde destekleyici etmenlerden bir tanesi.
evet.
Diğer bir cazibe bölgesi de hemen toparlamam gerekirse Forbes.
Yo, ben dinliyorum sizi.
<laughs> Forbes, evet, ben yayına gireriz diye endişelendim.
Bekliyorum. Forbes. <laughs> Evet.
Forbes dergisinde işaret ettiği en iyi sahil gayrimenkullerinin bulunduğu İskele mevkii şu anda.
İskele mevki.
Orada da çok ciddi nitelikli konutlar üretiliyor. Hatta içerisinde 5 yıldızlı otel, kasino konseptiyle rezidanslar var ve çok çok iyi fiyatlara ulaşılabilir fiyatlara.
Hı hı.
Yani dünyada örneği olmayan mülkler ve zaten o eşsiz plajları biliyorsunuz.
Evet.
Sunmuş olduğu çeşitli yaşam olanakları
Çok da iyi aslında, fiyatları da çok güzel fiyatları.
50-55 bin sterlinlerde, evet 50-55 bin sterlinlerde plajın kenarında şahane donatılarla istediğiniz böyle 5 yıldızlı otel keyfini yaşayacağınız bir mülke sahip olabiliyorsunuz ve kiralarsanız da dediğim gibi zaten 10 yılda, hatta bazıları tatil evi konseptinde kiralandığında 7-8 yıla kadar kendisini amorti ediyor.
Uçuk fiyat da değil. Evet. Hı hı.
O yüzden Kuzey Kıbrıs'ta yatırım yapan kimse dediğim gibi doğru yere yatırım yaparsa ve özellikle işin uzmanlarıyla, rehberleriyle hareket ederse hiçbir şekilde kaybetmez.
En önemli. Evet, çok önemli bu nokta. Ben buradan her defasında bu konularla ilgili konuştuğumuzda her zaman söylediğim bir şey vardır. Yatırımcılar için en güzel yapılması gereken ilk seçenek çok doğru danışmanlarla çalışmak.
Kesinlikle.
Danışmanları gerçekten bence dinlemek. Çünkü buranın bilir kişileri, ben her zaman işi yapanlara bilir kişi derim. Çünkü bu işi sizler biliyorsunuz ve bilir kişilerin doğrultusunda tabii ki kendi istekleri Ama nereye yatırım yapılması gerekeni en iyi sizlerden, sizler ve sizin gibi gerçekten çok da iyi olan birkaç daha firmamızı sayabiliriz.
Kesinlikle var var.
Onlara da buradan saygılar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Böyle firmalarla çalışmak yatırımın yapılacağı en büyük adımı aslında bu. Para her türlü kazanılacaktır. Çünkü doğru yere yönlendirdikten sonra parayı kazanmamak gibi bir şey.
Ömür boyu müşteri aslında yaratma felsefesi var bizim şirketimizde.
Evet.
Çünkü birçoğu bizim çok uzun yıllardır alım satım yaptığımız ve bizim sadık müşterilerimiz. Müşteri demek de yanlış artık. Evet, aile dostlarımız oldu.
Dostlarımız ve arkadaşlarımız. Evet, evet.
Çünkü biz kendimizin inanmadığı hiçbir şeye yatırım yapılmasına müsaade etmedik bu zamana kadar. Yani kendimize alır gibi derler ya.
Evet.
Ama yurt dışında zaten şöyle bir kültür, bir gelenek var. İyi bir doktor, iyi bir avukat ve iyi bir gayrimenkul danışmanı. Herkesin varlık yönetiminde özellikle sahip olması gerekenlerden bir tanesi iyi bir gayrimenkul profesyoneli.
Olması gereken.
Çünkü hayatımız boyunca belki bir tane bile konut ediniyor olursak da doğru yatırımla bunu defalarca para kazanılacak, gelir elde edilecek bir modele bile dönüşmeniz mümkün doğru yatırımla.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden ötürü.
Ben teşekkür ederim efendim.
Biz burada devam edeceğiz.
Evet.
Ekranlarda gelenleri burada birlikte izleyeceğiz şimdi.
Evet.
Evet, Hayata Dair programını bugünlük bu şekilde kapatacağız. Siz çok güzel bir evimize konuk olacaksınız. Bizlerle birlikte çekimlerimizi izleyin. Daha sonra çok özel röportajlarımız var. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Herkese merhabalar. Coldwell Banker Maximum'dan Aylin Pelin Onar. Kuzey Kıbrıs'ın en güzel, en değerli mülklerini sizlere tanıtmak için bugün çok özel bir evimizi seçtik. Bugün hemen Esentepe bölgesinde denize sıfır konumda yer alan muhteşem bir villamızı tanıyacağız ve gezeceğiz beraberce. 800 metrekare kapalı kullanım alanına sahip 7 odalı, 7 banyolu, yardımcı evi olan bu muhteşem villamız Esentepe bölgesinde, üstelik sadece Girne merkeze 15 dakika mesafede. Yanımız harika bir çam ormanıyla bezeli bir orman arazisi. Önümüzde plajımız, teknenizle yanaşabileceğiniz olağanüstü bir konumda ve Esentepe'deki golf kulübüne, uluslararası golf kulübüne sadece bir dakika mesafede. Bu olağanüstü villayı gezmeye hazırsanız şimdi başlıyoruz.
1800 metrekarelik arsa içerisinde konumlandırılmış bu 7 odalı 7 banyolu evimizin ayrıntıları için lütfen beraberce bakalım şimdi. Oldukça ferah tasarlanmış villamızda dikkat çeken birçok ayrıntı var ama öncelikle size şu geniş kullanım alanlı salondan başlatmak istiyorum. Kalabalık aileler, misafirleri, çok misafiri sevenler için muhteşem bir ev. Şu geniş salonunuzda olağanüstü yemekler ve davetler verdiğinizi eminim ki hepiniz hayal edebiliyorsunuz. Denize sıfır konumda dalganın sesi bile duyabileceğiniz bir mesafede dışarıda şahane bir barımız var. Yarı olimpik yüzme havuzumuz var ve bu şık tasarımlı ev, en başta belirtmek isterim ki bugün burada videoda gördüğünüz mobilyalarıyla beraber satılıkta. Burada yine oldukça güzel tasarlanmış bir mutfağımız var en ince ayrıntısına kadar. Çünkü özellikle biz hanımlar için mutfak çok önemli ve tabii ki mutfağın tamamlayıcı diğer bir unsur da kiler. Tabii şunu da belirtmek isterim. Bu büyük evimizde misafirlerinizi ağırlarken, konuklarınızı ağırlarken size bir yardımcı tutmak isterseniz yardımcınızın da kalabileceği bir ev mevcut aşağıda. Kendi odasıyla, banyosuyla, mutfağıyla bir yardımcı evimiz de var. Ama biz sizi biraz içindeki ayrıntılarla gezdirmek, burayı size o keyfi yaşatmak istiyoruz. Hemen gördüğünüz gibi geniş bir antremiz var. Ve bu katta 3 odamız var. Her odanın kendisine ait banyosu var. Tüm odalar deniz manzarasına, bu yeşilliğe hakim olacak şekilde tasarlandı. Yine burada da bir banyolu odamız var. Her odanın kendi banyosu var. Adeta bir butik otel gibi düşünebilirsiniz burayı. Ve burası biraz da family suite olarak adlandırdığımız daha büyük bir yatak odası, kendi giyinme odası, son derece geniş banyosu ve olağanüstü manzarasıyla beraber sizlerin karşınızda. Evimizin bütün ayrıntılarını anlatmadan evvel özellikle konumundan tekrar bahsetmek istiyorum. Denize sıfır konumda, önünüzde plajınız, teknenizle gelebileceğiniz, golf oynamaktan zevk alanlar için bir dakika mesafede yer alan bir villa. Tabii bu villamızın diğer özellikleri ise dışarıdan özel servis hizmet alabilirsiniz. Temizlik, bakım, masaj, spa, aklınıza gelebilecek bir 5 yıldızlı oteldeki servisin hepsi bu evde mevcut.
Evimizin alt katını gezdikten sonra şimdi biraz ayrıntılarıyla size üst katından bahsetmek istiyorum. Bu katımızda tam 4 odamız var. Yine kendi banyolarıyla, olağanüstü deniz ve dağ manzarasıyla ve mis gibi çam ormanlarının kokusu eşliğinde. Burası ana yatak odamız. Oldukça büyük bir ana yatak odamız var. Hepinizin etkileneceğinden çok eminim. Çok şık tasarlanmış bir banyosu var. Banyonuzdan hatta bu manzarayı görebileceğiniz özel bir cam mekanı var. Ama biraz da şöyle tekrar size o güzel manzarasını da gösterelim. Şu anda dalga seslerini duyabiliyorum. Bu olağanüstü plajın kenarındaki bu çok güzel lüks villamız için acaba hangi şanslı alıcımız gelecek biz de merak ediyoruz. 80 metrekarenin üzerinde bir yatak odası, kendi özel tasarım banyosu ve giyinme odası ile beraber. O